Merhaba arkadaşlar, ben Sinem. Bugün Rainbow Team kalem yapacağız. Gördüğünüz gibi kalemimiz şöyle. Renklerimiz öncelikle ucu için siyah, silgisi için pembe, metalik yeri için gri, sarı, beyaz ve ucu için siyah. Yapımına geçiyoruz. Önce şöyle düz olmalı şurası ve bizi tutulan yer şöyle olmalı. İlk siyah koyarak başlıyoruz. Sonra pembe lastiklerimizden iki tane alıyoruz ve buraya koyuyoruz. İki tane daha alıyoruz ve buraya koyuyoruz. İki tane. Sonra yine iki tane, yine iki tane. Evet. Şimdi metalik yerini yapacağız. Şurası. Onda da yine iki tane alıyoruz. Evet, bu da bir sıraydı. Şimdi sıralarımıza geçtik. Bunlardan da iki tane yapıyoruz. Hepsinden iki tane yapıyoruz. Tek bir şurası bir tane, şu siyah bir tane. Bunlar iki tane. İkişer tane. Burayı üçlü yapıyoruz. Şu sıra. Yine iki tane lastik alıyoruz. Evet. Şöyle. Sonra beyaz rengimizi alıyoruz ve buradan iki tane alıp şuradan şöyle koyuyoruz. Yine iki tane alıp şuradan böyle koyuyoruz. Bir tane daha alıyoruz. İki tane şöyle ve onu da evet, sonra şuradan şöyle geçiriyoruz. Şeklimiz şöyle olacak. Sonra tekrar yine beyaz alıyoruz.
Ve şu taraftan şöyle düz koyuyoruz. Diğerini ise şöyle koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şeklimiz böyle oluyor. Sonra iki tane siyah alıyoruz ve bu ucu olacak. Şöyle koyuyoruz. Bir tane alıyoruz ve şuradan bir, iki, üç kere doluyoruz. Doladık. Şimdi yine beyaz alıyoruz ve bir tane şöyle ikili yapıyoruz ve şuraya geçiriyoruz. Yine bir tane beyaz alıyoruz. Şöyle yapıyoruz ve buradan geçiriyoruz. Sonra sarı alıyoruz. Şöyle de yapabilirsiniz. Buradan yapıp şöyle. Ama diğeri bana daha kolay geliyor. Yani şöyle. Önce lastikleri gevşetmeniz lazım. Şöyle. Çünkü bayağı sert oluyorlar. Şuraya da gri yapıyoruz. Hepsi birbirinin rengine. Evet. Sonra pembe alıyoruz ve onu da yine buraya koyuyoruz. Evet. Şeklimiz böyle olacak. Şimdi en alttan şurayı almıyoruz. En alttakini alıp buradan çıkartıp buraya geçiriyoruz. Sonra şuradan en alttakini alıp evet alıp buraya geçiriyoruz. Yine en alttakini alıp evet buradan geçiriyoruz. Buraya geldiğimizde şunları atlıyoruz ve şuraya atlıyoruz ve hemen önümüze gelen ipi alıyoruz.
Şöyle. Biraz zor alınıyor. Karışık çünkü bu kısım. Hı. Evet. Bunu da aldık. Evet. Bunu da buradan geçiriyoruz. Sonra tekrar en alttakini alıp buradan geçiriyoruz. Şuradan yine en alttakini alıyoruz ve buraya geçiriyoruz. Şimdi sarı bölgelere geldik. Burada direkt dümdüz devam ediyoruz. Ta ki pembe bölgeye gelene kadar. Tamam, bu da tamam. Şimdi tekrar buraya geliyoruz. İlk şuradakini almıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve şuradakini alıyoruz.